Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle bu örgü modelimin paylaşımını anlatmak istiyorum. Bu yeleğim daha önceki videolarımda bakarsanız görürsünüz. Kol kesim yerlerini şu şekilde göstereyim. Kol kesim ve dikme şeklini daha önceki videolarımda paylaştım ve şu anda modelini paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı kahve kırığı modeli ilave ettim ben orta ve alt kısım lastiğine. Siz nasıl lastik tercih ederseniz ve ilmeklerimin kurulumu üç, bir artı üç, bir ve şu şekil şu ara gülümün kurulumu on tane ilmekten. Bu şekilde bir ters ilmeğim, kenar ilmeğim, üç düz ilmeğim ve tekrar arada bir ters ilmeğim ve tekrar on tane düz ilmeğim. on artı bir, üç artı bir şeklinde ilmeklerimizin sayısını siz bu şekilde kurabilirsiniz. Ve ben küçük bir parçayla şu sadece buranın bir sıranın anlatımını paylaşmak istiyorum sizlerle. Siz alt kısmına lastiği ilave ettikten sonra kenar ilmeğim, bir ters ilmeğim ve bir, iki, üç tane aradaki kahve kırığı modelim ve tekrar bir ters, bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi örüyorum. on tane ilmekten dört tanesini, dört ilmeğimi örüp şişime bir tane çoğaltma işlemimi yapıp sol taraftaki ilmeğimden iki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Buradan çoğaltıp buradan azaltıyorum. Ve şu anda bir, iki, üç, dört ve bu ilmeğimle çoğalttığım ilmeğimle beş, altı, ördüğüm ilmeğimle yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğim. Burası modelimin kurulumu. Tekrardan bir ters, üç düz ve burada bir tane ilmeğim eksik olmuş. Şuradan bir tane ters ilmek ve kenar ilmeğimi ilave ediyorum. Tekrar örgümün arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Modelimin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum.
Ve tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğim, bir ters ilmeğim ve üç tane düz ilmeğimi şu şekilde üçünü birlikte sol şişimden sağ şişime alıp ilk baştaki ilmeğimi iki tane ilmeğimin üzerinden geçirttim. Ve tekrar baştaki ilmeğimi ördüm. Bir tane şişime çoğaltma işlemimi yaptım. Tekrardan ördüm. Bu kahve kırığı modelim daha önceki videolarımda var. Yine de ben anlatayım dedim. Ve tekrardan beş tane ilmeğimi örüyorum. dört ve bu çoğalttığım ilmeğimi ördükten sonra tekrar şişime bir tane dolayıp ve iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Şu işlemi yapıyorum şu anda. İkinciyi yaptım bu şekilde. Burada ilmeğimiz on tane ama beş tane ortadan bölmüyoruz tam. dört tane ilmeğimizi ördükten sonra bir tane dolama işlemi yapıyoruz, çoğaltma. iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bu şekilde kaydıraraktan devam ediyoruz. Tekrardan düz ilmeklerimi ve ters ilmeğimi yine aynı şekilde kahve kırığı modelimi buraya da uyguluyorum. Yine az önce de dediğim gibi modelimin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz. Buradaki çoğalttığım ilmeğimi de arka yüzü ters, ön yüzü düz olacak şekilde örüyorum. Ve tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım, bir ters ilmeğimi ve üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ters, yine aynı şekilde on tane düz ilmeğime geldim. Bu şekilde iki ve üçüncü arttırma işlemimi yapıyorum. Buradaki bu aralığım beş tane olacak. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane. Bu şekilde. Burası zaten beş ilmek olduğu zaman burada bir tane ilmeğimiz kalıyor. Sol taraftan sağ tarafa doğru kaydıraraktan devam ediyoruz. Tekrar örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmadan ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzünde yine modelimi uyguluyorum. Hop, bu şekilde üç ilmeğimi üzerinden ilk baştaki ilmeğimi geçirip iki taneye düşürüyorum. Tekrardan bir ör, bir dola, tekrardan bir ör. Bir ters ilmeğimi yine diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Arttırma işlemime gelene kadar.
Tekrardan dola, iki ilmeği birlikte al. Bir düz, bir ters ve tekrardan modelimi uyguluyorum. Baştaki ilmeğimi üzerinden atlatıp tekrardan bir ör, bir dola, tekrardan ters ilmeğim, kenar ilmeğim ve tekrardan örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeğimi, üç tane düz ilmeğimi, tekrar ters ilmeğimi, yine modelimi düz tarafını örüyorum ve beşinci son sıram. Bakın bir, iki, üç ve dört. Dola, iki ilmeğimi birlikte al. Gördüğünüz üzere bir tane ilmeğim kaldı ve bitti. Tekrardan kenar ilmeğim ve örgümün arka yüzündeyim. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimin kurulumuna tekrardan devam edeceğim. Ve şimdi hiçbir düz ilmeğimden hiç örmeden kenardaki ters ilmeğimi ördüm ve buradaki bu aralıklardan birer tane bu şekilde ilmeklerimi çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi birlikte çıkartıp ilk baştaki düz ilmeğimle hepsini birlikte bu şekilde topluyorum. Bu şekilde. Tekrar diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Yine bakın modelim belirginleşti. Örgümün arka tarafında hiçbir işlem yapmadan ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz örerekten devam ediyorum. Ve tekrar modelimin ön yüzüne geldim. Buradan yine bir tane daha başlama tekniğini göstereyim. Aynı şekilde devam ediliyor. Yine ilk baştaki buradaki işlemi devam ettiriyoruz. Üzerine bir, iki, üç ve dört. Burada on tane ilmeğimiz var. dört tanesini ördükten sonra tekrar şişimize bir tane dolayıp iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz örerekten devam ediyoruz. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Alttaki yaptığımız işlemi üzerine devam ederekten örüyoruz. Bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim, örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.